Kaçmak bir çözüm mü? Hayır. Kaçmak hiçbir zaman hiçbir şeye çözüm olmayacak. Kaçmak her şeyi üstelemek, her şeyi daha çok ve daha çok çok arttırmak olacaktır. Aslında insanın yapısında vardır kaçmaya çalışmak, kaçarak bir şeyleri çözmek, kaçarak bir şeyleri örtmek, kaçarak bir şeyleri bastırmak. Ama kaçarak ne bir şey çözebilirsin ne de o şeyi bastırabilirsin. Kaçmak her zaman sorunu üstelemektir. Çünkü kaçıyorsun ve bir süre sonra o sorun tekrar önüne çıktığı zaman hiçbir şey yapamıyorsun. Çünkü kaçtın. Zamanında o sorundan kaçtın. Ama kaçmak yerine sorunla yüzleşseydin eğer o sorun ortadan o gün kalkardı. Belki biraz üzülürsün. Belki biraz ağlarsın. Ama o o gün için geçerli olacak. Diğer günler için değil. Çünkü diğer gün en azından o sorunu düşünüp şey diyebileceksin. Olsun ya, ben konuştum. Ben hallettim. Ama sen o sorunlardan kaçıyorsun. Sen her şeyden kaçıyorsun. Kaçmak çözüm değil. Ailenle kavga ettiğin zaman ailene dönüp açıkla. Neden rahatsızsan o şeyi açıkla. Sana ne oldu, niye böyle oldun dedikleri zaman dönüp onlara söyle. Onlara de ki ben bu konudan rahatsızım. Ama bağırarak, çağırarak, kavga ederek değil. Küfürler ederek, aileni üzerek değil. Al karşına. Anne baba, benim böyle bir sorunum var. Bunu açıkla. Güzel ve sakin bir dille açıkla. Kavga ederek değil, dediğim gibi. Ailenle konuş ve onlara bu durumdan rahatsız olduğunu söyle. Konu her neyse. Örnek verelim. Telefonda konuştuğun zaman odaya girdiklerini farz edelim. Bu durumu onlara açıkla. Arkadaşlarımla konuşurken kapıyı çalar mısınız? Ki ona göre ya mikrofonumu kapatayım ya da o an sizle konuşacağımı söyleyip telefonu kapatabileyim. Ki bu durumda ben de rencide olmayayım, sizle de aram açılmasın. Ama bunu güzelce söyle. Baskı altında mı hissediyorsun? Bunu ailenle konuş. Ailene de ki ben baskı altında hissediyorum. Şu şu konudan rahatsızım. Bu konularda daha anlayışlı olmanızı istiyorum. Ya da en azından empati kurmanızı istiyorum. Benimle konuşarak çözmenizi istiyorum de. Ki konuşarak halledilebilsin. Bazen erkek arkadaşlarımızla veya kız arkadaşlarımızla da kavga edebiliriz. Bunun sonucunda oturup sessiz sakin bir şekilde durup o sorundan kaçarak değil, karşımıza alarak gene konuşmamız gerekiyor. Erkek arkadaşına veya kız arkadaşına kavga ettin. Ona dönüp söyle. Çekinme. Bir şey yok, işte bir şey olmadı deme. <laughs> Ne yani, onu kaybedecek misin? Anlat. Anlattıktan sonra kaybedersin zaten. Eğer seni seviyorsa kaybetmeyeceksin.
Sen şey düşünüyorsun içinde. İşte ben anlatmazsam kaybetmem onu. Eğer ben anlatmazsam onu sıkmamış olurum. Hayır. Sen anlatmadığın zaman değersiz konumuna düşeceksin. Çünkü karşı taraf sana şey gözüyle bakacak. Ya nasılsa bu kendi dertlerini anlatmıyor. Nasılsa bu hep beni düşünüyor. Demek ki ben ondan üstünüm. Ki beni kaybetmek istemiyor. Ama bunun yerine o kişiyle konuş. Sorununun ne olduğunu anlat. Bir şey mi kıskandın? Bir şeyden mi rahatsız oldun? Ona söyle. Al karşına. Ben bu durumdan rahatsızım. Ya kendini düzeltirsin ya da ilişkimizi bitiririz. <clears throat> Bu durumdan çekinme. Sen bu durumdan çekindiğin zaman seni değersiz olarak görecek. Çünkü sen zaten kendini değersiz olarak görüyorsun. Arkadaşlarımızla veya çevremizle de konuşurken bu şekilde olmalı. Farklı bir şey değil. Seni seven insanlar her zaman yanında olmayı kabul edecektir. Seni seven insan seni kabullenecektir. <laughs> Olduğun kişi olarak. Bak. İnsanlar streslerini çok bir yönüne atabilir. Kavgayla, sessiz kalarak ya da kırıp dökerek ya da kendine zarar vererek. Ama bunların hiçbir şey çözüm değil. Sessiz kaldığın zaman karşı taraf seni anlamaz. Kırıp döktüğün zaman da karşı taraf seni anlamayacaktır. Bağırıp çağırdığın zaman da. Bunları yaptığın zaman insanlar seni ya içine kapanık ya da sinirli biri olarak görecek. Sen gerçekleri söyle, bırak onlar ne düşünüyorsa düşünsün. Seni seven bir insan seninle ilgili kötü bir düşünce edinmez, edinemez. Onun gözünde sen her zaman biricii olursun. Her zaman onun için önemli olursun. Karşındaki kişi seni anladığı zaman hayat bir tık daha normaldir. Hayat bir tık daha güzel olur. Hatta kafasını omzuna yaslarsın ve sorun çözülür. Bu sadece sevgili için değil, aile için de geçerli. Ailen seni anladığı zaman sırtını yaslayabileceğin bir dağın olduğunu bilirsin. Kafan rahat olur. Ailesi olmayanlar için tabii ki bu durum biraz daha zordur. Dışarıda ararlar sevgiyi. Ama sevgiyi dışarıda aramak değil ki bulamazsın. Sadece yanlış insanlara yanlış şanslar vermişsindir. Bu da seni üzmüştür. İnsanlar bazen çözüm yollarını bu şekilde ararlar. Ama hiçbir zaman kendimi geliştirmeyi düşünmeliyim diye düşünmezler. Kendinizi geliştirmelisiniz. Sevgiyi arayarak değil. Çünkü sevgi karnınızı doyurmayacak. Çünkü sevgi sizi düzeltmeyecek. Çünkü sevgi size bir ev vermeyecek. İnsanlar her zaman işte ben bunu yaparsam zengin olurum, şunu yaparsam böyle olurum diye düşünüyor. Ama hiçbir şey yapmıyor. Çünkü korkuyor. Çünkü gene kaçıyor. Kaçmak her zaman bir şeylerin üstünü örtmektir. Ve sen her şeyin üstünü örterek kaçıyorsun.
Söylesene, kaçarak ne elde ettin? <laughs> Bu zamana kadar ne kazandın? Kimi kazandın? Neyi kazandın? Ne elde ettin? Hayatında ne değişti? Kaçtın ve sorunlarını örttün. Ama her gece oturup ağlıyorsun. Her gece üstünü açıyorsun. Her gece uyuyamamanın sebebi oluyor bunlar. Çünkü çözemedin. Çünkü halledemedin. Çünkü sen hiç kimseye hiçbir şeyini anlatmadın. İnsanlar konuşarak anlaşmalı. Dünyayı görüyorsun. İnsanlar sorunlarından kaçtıkları için şu an dünya bu halde. Çünkü herkes sorunlarından kaçıyor. Ama sorunlarından kaçmak daha kötü sonuçlar doğuruyor. Bak kendine. Ne elde ettin? Oturmuş bir video izliyorsun. Ve o videoda bir kız var. Ve o kız sana tavsiye veriyor. Ama ne sen o kızı tanıyorsun, ne o kız seni tanıyor. Ne elde ediyorsun? Tekrar hiçbir şey. İnsanların ne dedikleri önemli değildir. Çoğu zaman değildir. Ama bir insana sana güzel şeyler söylediği zaman saygı duymalısın. Ve o insanı anlamaya çalışmalısın. Neden bana bunları söylüyor dediği zaman bir düşün. Neden bana bunları anlattı? O bana bunları söyledi. Peki onun eline ne geçti? Ne geçebilir? İyiliğini isteyen bir insan her zaman yanında olacaktır. Seni korur, kollar ve destek olur. Maddi manevi hiçbir şey fark etmez. Hayallerinde sana destek çıkar. Sevdiğin şeylerde sana destek olur. Seninle birlikte aktivite yapıp seninle zaman geçirmeye çalışır. Seven insan budur. Seni sevecek insan budur. Bu aile için de geçerli, sevgili için de geçerli, arkadaş için de geçerli. Bir erkek arkadaşın veya kız arkadaşın varsa sana destek olacak, yorgunluğunu alacak ve sana iyi davranacaktır. Ve seni anlayacaktır. Her konuda bir anda üstüne gelmez. Seni anlar, hazmeder ve konuyu empati kurarak çözmeye çalışır. Annen ya da baban ya da ailen seni anlar, seninle konuşmaya çalışır ve sana öğüt verir. Bu öğütler seni sıkmak veya kötülemek için değil, hayatı anlayabilmen içindir. Ya da bir arkadaşın varsa, arkadaşların da böyledir. Dost acı söyler lafı doğrudur. Seni sevmeyen bir insanın peşinden koşuyorsan ve o insan dönüp sana bu insan seni sevmiyor deyip net bir şekilde sana söylediyse sana değer verdiği ve seni sevdiği içindir. Seni kötülemek veya üzmek istediği için değil. Ne geçecekti ki onun eline seni üzünce? Hiçbir şey.
İnsanlar kötüdür. İnsanlar anlayışsızdır. Ama seni seven insanlar da var. Herkesin bir seveni var. Demek ki bana beni seven hiç kimse yok. Seni seven biri var. Seni seven illa biri var. İnsanlar çift yaratılır. İnsanlar en azından ya ruh eşiyle ya da arkadaşlarıyla yaratılır. Her zaman bir eşin var. Her zaman bir çiftin, bir ailen var. Ama var. İşte düşünüyorsun bazen. Yalnız kaldım, mutsuzum, üzgünüm. Gene her şeyden kaçarak. İşte her şey tekrar aynı yerine bağlandı. Sen kaçtın ve sorunlarını örttün. Ama sorunların tekrar önüne çıktı. İşte bu yüzden kaçmamamız gerekiyor. Sorunları kaçarak değil, konuşarak halletmeliyiz. Çünkü konuşarak hallettiğimiz zaman her şey daha iyi oluyor. Baksana etrafına, kaçanlardan hangisi sana iyi davrandı? Kaçanlardan hangisi mutlu? Kaçan insanlardan hangisi daha iyi? Bazı insanlar kaçtıkları zaman iyi olacaklarını, mutlu olacaklarını düşünürler. <laughs> Ama olmazlar. Ki bu bariz bir gerçek. Sorunları çözebilirsin. Ama konuşarak, kavga ederek değil. Bugün de bunu konuştuk. Umarım sana iyi gelmiştir. Umarım mutlusundur. Umarım bir nebze de olsa kaçma hırsını yenmişsindir. Uzaktaki bir insan sana çok yardım edemez. Belki evet. Ama duydukların sana yardım edebilir. Sadece videoyu dinle. Kamerayı açmana gerek yok. Ekranı izlemene gerek yok. Ama biriyle dertleşmek ve iyi olmak istersen izleyebileceğin videolara sahipsin. Sadece ben değil, birçok içerik üreticisi yapıyor bunu. Ama hiçbir içerik üreticisinde bunu görmedim. Kaçmakla ilgili. Her şeyden kaçmak hiçbir zaman çözüm olmadı. Olmayacak. Umarım bu sana yardımcı olur. Kendine dikkat et ve mutlu ol. Eğer görmek istersen tekrar abone olup beğenebilirsin. Tekrar görüşmek üzere. Kendine dikkat et.